Herkese merhabalar. Hepiniz Nova Online World videomuzun yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, Master Raid etkinliği geldi. Ben de bu sırada üstünde birikmiş olan Bloody Dagger'ları bir pazara kurayım dedim. Bu arada Bloody Dagger'lar inanılmaz derecede yükseldi. Geçen hafta hani iki yüz K'lara koyduk. Bu arada şu hepsini satmışız. Dün gece dört yüz elli K'dan koydum. Ve her anda yükseliyor. Yani hiçbir seferinde aynı koymuyorum. Şöyle birikenlerden koyalım. Bir şey söyleyeyim mi? Yani farm slotları çekiyorum ama şu anda açıkçası e, Harpy ya da Grey Harpy dışında bir şey çekmek istemiyorum. Gerçekten çok ciddi anlamda para bırakıyor. Karakter gelişimimize de inanılmaz derecede önemli. Şöyle beş yüz yirmi beş K'dan koyalım bakalım satılacak mı? Bu arada Master Raid'e girelim. E, Master Raid'i bilmeyen var mıdır bilmiyorum. E, sabahları giriyorum ben. Gece bir tane daha var sanırım ama onun saati kaçtı tam emin değilim. Sabahları sekizdeki Master Raid'e giriyorum abi çünkü şu anda kırmızı kutular ciddi anlamda para ediyor. yedi M'lere falan pazara konuluyor. O yüzden çok da basit bir etkinlik biliyorsunuzdur. Hatta girelim hemen orada bir gözükelim. Evet, etkinliğimize girdik. Şöyle bir alan var abi. Normal alana giriyorsunuz. Partiniz otomatik geliyor. Burada genelde herkes Genie açıyor. Zaten Genie ile bitirebiliyorsunuz. Çok kolay bir etkinlik. Yani çok böyle önlere kendinizi atıp da ölmediğiniz müddetçe etkinliği tamamlıyorsunuz. Etkinliğin sonunda aşağı yukarı bir dört yüz beş yüz K gibi bir coin geliyor üzerinize. Artı bir tane de kırmızı kutu geliyor. Yani hiçbir masraf yapmadan buradan kastığınız para kılçıksız yedi M sekiz M civarında oluyor şu an için. Piyasa yüksek. Burada hatta moblar çıkacak. Bir gösterelim orayı hızlıca. Bir görün nasıl kesildiğini. Evet, şöyle ilk moblarımız çıkmak üzere. Evet, böyle çıkıyor. Yani en zayıf mobtan başlayarak gitgide güçleniyor ve sürekli mob çıkıyor. Burada zaten mage'ler biliyorsunuz. Geniyeyle rahatlıkla burayı kesebiliyorlar. Şöyle köşeye geçiyorsunuz. Ölmeden günü bitirdiğinizde son boss'u keserek rahatlıkla kutunuzu alabilirsiniz. Son boss'a gelelim, tekrar görüşürüz. Evet, son boss'umuz da çıktı. Şöyle parti kesiyor, herkes kesiyor. Ben de geniye açık olduğu için her tutel tutuyorum. Burada atak yapmıyorum. Riske girmeye gerek yok. Gerçi bu çok vurmuyor ama olsun. Şöyle bakın kesildi. Bir tane kırmızı kutu, bir elli K ilaveten aldık. Bence gayet güzel bir etkinlik. Bunları kaçırmamaya özen gösteren abi çok ciddi para bırakıyor. Bunlar sayesinde bir anda bakmışsınız kasanız bir anda birikmiş, anlamadan G B'leri almışsınız. Neyse, devam edelim bakalım. Evet, Harpy dönmeye devam ediyoruz. En son bir pazar kurmuştum. Ya bu arada silver gemler, kutular, kutular bunlar sürekli lan sürekli satılıyor. Şöyle bir pazara koyuyorum gece yatarken. Abi sabah kalktığımda hepsi satılmış oluyor. Şöyle M D'lerimiz birikmeye devam ediyor. Bakalım R T'de H P setimizi de yavaş yavaş yapacağız. Akşam, özellikle akşam etkinliklerine katılmak için. Yani şu an Dream Valley ağırlıklı oynamıyorum. Şu an normal yüksek levelde, seksen üç levelde oynamayı tercih ediyorum. Çünkü bu şekilde etkinliklerden ciddi paralar kasabiliyorsunuz. Yani bir tane karakteriniz olsun abi. Etkinliklere girebileceğiniz, en azından ay başındaki o sağ N P olayını kaçırmazsanız, hani P K atanlar için zaten problem yok ama P K atmayanlar için bu sağ N P olayı çok önemli. Mümkün mertebe kaçırmamaya özen gösterin. Etkinlikler çok ciddi fark yaratıyor ekonomik anlamda. Onu bilin yani. Bence gayet değerli. Bakalım bu bölüm inşallah birazcık old setimi falan tamamlamak istiyorum. Yani old diyorum, H P setimi falan. Bakacağız, bir çözüm bulacağız. Evet, pazara geldik. Şöyle Bloody Dagger'larımızı koydum pazara. Bir yandan da bir setimizi almak istiyorum. Şöyle birlikte bir bakalım neler var neler yok.
Ya şu an için bana buradan artı yedi set bile alsam yeterli. Bunlara H P basacağım. Çünkü etkinliklerde evet Priest çok güçlü. İçine girdi mi partiyi yok ediyor. Bunda hemfikiriz. Fakat kırılganlığı çok yüksek. O yüzden abi üzerinizde H P setinizin olması gerekiyor. Şöyle üç parçamız vardı zaten öncesinde. Şurada eksik kalan iki parçamızı da alalım. Paramızı kasmışken. Ne lazım bize? Bir tane göğüslük, bir de donluk lazım. Bunları alalım abi. Bunların hepsine H P'mizi basalım. Karakterin kırılganlığını biraz olsun önlememiz lazım. Yani H P set bayağı fark ediyor. Mesela şöyle söyleyeyim. altı bin sekiz yüz candan dokuz bin, yani dört K, pardon üç K bandında H P veriyor burası bize. üç K H P bayağı önemli. Yani o yüzden H P seti değerli abi. Şöyle ne yap-, ne alacağız? Old Shaman alacağız bir de. Bu da yine defansif anlamda hem H P verecek hem defansımızı arttıracak. Yani abi etkinlik kazanacaksanız benim şahsi fikrim atak Priest'tense defansif Priest oynamak daha mantıklı. Çünkü ta-, burada zaten dediğim gibi herkes damage'i çok yüksek. Partinize iki tane mage, iki tane okçu geliyor. Zaten vuruyorlar vurmaları gereken damage'i. Siz biraz daha onları tutma odaklı oynarsanız daha rahat kazanırsınız. Ben şahsen öyle tercih ediyorum. Hatta bir duruma göre bakıyorsunuz. Takımda atak çok zayıf. Atıyorum, e, daha defansif ağırlıklı bir takımınız var. O zaman tamam atağa geçin, gerekirse yapın ama normal şartlarda Priest'in ben kesinlikle, e, çok çok absürt derecede, e, antisi olmadığı müddetçe atak değil savunma oynaması gerektiğini düşünüyorum. Hatta yani antim bile olsa yine savunma oynaman gerekiyor abi. Çünkü parti zaten damage'i çıkartacaktır. Neyse şöyle Old Shaman'ımızı da aldık. Ne lazım bize başka? Bir düşüneyim alabileceğimiz bir şey var ama alacağımız pek bir şey yok herhalde. Evet şöyle Cloud Temple'a geldik. Artık setimiz var. Bir, bu arada şöyle az önceki odadan şans eseri Silver Gem almayı başardım. Yani Cloud Temple'ı kazanırsak iki tane, kaybedersek bile bir tane Silver Gem'imiz garanti olmuş. Yani şu an kazanmış gibi olduk yani. Bakalım. Bir sona gelelim, tekrar görüşürüz. Evet, Cloud Temple'da yani çok adamlar kaçağa dönüştü artık, iyice öne geçtiler. Oyun bitmek üzere, beş kill kaldı, ciddi olamazsın. Yani biz bir yandan da Dragon'u kesmeye çalışıyoruz. Abi hepimiz gene saldıralım şuraya ya. Adam kesmekle işimiz yok. Şu an alamayız zaten skor olarak. Çok az canı kaldı. Hadi be. Şöyle heli kaldıralım hemen. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Tamam, güzel devam ettik. C C alalım. Tamam. Abi lütfen bizde kalsın. Hadi salma hata, salma hata. Hadi. Abi aldık. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Neyse iki tane Silver'la akşamı kapatmış olduk. Güzel oldu, güzel oldu. Evet abi akşam yine biraz farm yaptık. Pazarda falan sattık itemlerimizi. Şöyle kağıtlarla bir satalım. Şimdi küpe almak istiyorum. Atak küpelerimiz var, savunma küpelerimiz de var ama açıkçası biraz e, resist konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Mage'ler çok fazla vuruyorlar. O yüzden hem atak hem savunma hem de resist veren ne alacağız abi? Master Priest Healing almamız lazım. Şöyle yazalım Master Priest'i. Ne kadarmış? altmış mı? Abi alalım bunları ya. altmış altmış şu an paramız yetiyor. Dual bir Master Priest Healing alalım.
Şimdi normalde tamam S T R anlamıyla küpelerimiz iyi ama bu, ha pardon bu ne? Ha, artı biriymiş. Biz artı sıfır alacağız pardon. Olduğunu alacağız, artı sıfır da değil. Şöyle bir tane çektim. Ne veriyor bu bize? sekiz tane H P, sekiz S T R, bir resist veriyor. on, on altı tane. Bayağı fark yaratacak. Bir tane daha hemen var, vardı pazarda uyguna. Ya aslında çok uygun değil. Bunları aslında tek tek konuşup almak gerekiyor da ben çok böyle sabrım yok. Bir de slotu kaptırmak istemiyorum. Harpy slotları birazcık kavga dövüş. Hazır slotumuz varken hızlı hızlı işimizi halledip tekrardan slota geri dönmeye çalışıyorum. Şöyle abi ikincisini de alalım. Abi her bölüm karaktere en az üç beş parça bir şeyler ekliyoruz. Tabi bundan sonra itemler değerlendikçe bizim alacağımız itemler de biraz zor almaya başlayacağız ama olsun, bir şekilde tamamlayacağız. Etkinliklere girdiğimiz için zaten sürekli bankamız öyle ufak tefek illaki gemdi bilmem neydi kutuydu fragment de oluyor. Bakalım gidelim slotumuza biraz daha kasmaya devam edelim. Evet, yaptığımız saçma farkındayım ama beni biliyorsunuz ben maalesef ve maalesef dayanamıyorum bu elimdeki item basma konusunda. Abi yapacak bir şey yok. Bir kere yaptık bir daha yaparız. Şöyle biraz preview atalım. Lütfen geçmiş ol. Lütfen geç. Abi sen şahanesin. Güzel. Bu bölüm bayağı bir ilerledik yalnız ha. Smite'ı da rap üç yapmak bayağı bayağı etki edecek. Abi hayırlı uğurlu olsun. Smite'ımızı rap üç yapmayı başardık. Oh çok güzel oldu. Ne veriyormuş? Güzel abi. Çok ekstra bir artış yok ama bu bir iki A P falan bayağı fark ediyor, emin olabilirsiniz. Atamızı falan etkileyecektir. Evet, tekrardan Cloud Temple'a geldik şöyle. Bakalım bir sonuna gelelim. Bu ara mobları göstermiyorum. Yani Silver Gem falan çıkarsa anca gösteririm. Onun dışında göstermenin çok bir anlamı yok. Zaten herkes biliyor. Herkes aynı şeyi yapıyor. Gidelim son tarafa. Orada görüşürüz. Evet, Dragon'u keserken rakip geldi. Şöyle ne yapıyoruz abi? Hemen bu arada pazardan da şeylerimiz çekiliyor. Blood Dagger'lar çekiliyor. Hemen şöyle hızlı hızlı setimizi giyelim. Defansif oynayacağız yine her zaman gibi söylediğim gibi. Defansif oynamak çok daha büyük avantaj. Bir oynayalım bakalım. Rakibi bir görelim. Partimiz fena değil. Meşlerimiz kalabalık. Herhalde alırız diye düşünüyorum ama belli de olmuyor bazen. Bakalım bir görelim, sonra tekrardan görüşürüz. Diyoruz. Arkadaş C C'ymiş. Biz D B oynamaya karar verdik. Valla şöyle meşleri önden oynatacağız. Bir şekilde teklememiz lazım. Hemen buraya bir atak kırma atalım. Tor atalım. Ya sürekli D B isek abi sürekli D B oynayacağız. Kaldım. Burada D B oynamayı çok aşırı sevmiyorum. Özellikle Mage Party'de çok çok büyük ihtiyaç değil. Ama yine de işte atalım. Bence D B illa D B ol dediler ama bence iki çift C C daha sağlıklı oluyor Mage Party'de. Neyse düşürdük birini bakalım. Herhalde alırız ya. Ve karşıda mage'ler var ama bakalım. Bekleyebilir miyiz? Abi D B Press şunu bir tekleyin ya. İçinize sokmayın. Ya, o kadar belli ki adamın yapacağı. Neyse. Neyse bir oynayalım bakalım.
Open eye, feel the waves cut through Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me so alive. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me so alive. Can make me move.
Burada arkadaşlar şey yapamadıkça Deva'ya dönüyorlar. Deva'yı oynamaya çalışıyorlar. Yani biz çok konsantre ve yavaş oynuyoruz abi. Hiç acele etmiyoruz. Yani sabırlı oynadığın zaman burayı kaybetmek çok zor. Şöyle gelen önden direkt D B'liyorum abi. Rahat oynayamasın. Bizim için bir yeterli. Sürekli üç saniyenizi D B'nizi atın abi. Özellikle Priest'ler rahat oynamasınlar. Zaten Mage'ler bu arada D B'li Priest'i de düşürüyorlar. Yere vur, şey yere vurma diyorum pardon. <laughs> Ee, Nova'ların düştükleri zaman. Abi şu an birazcık da koptular herhalde oyundan. Ben de birazcık şöyle vurayım yalandan. Abi şu an hiç atak yapmıyor karşı takım. Deva'ya odaklandılar ama. Kesemezler herhalde ya Deva'yı. Çok zor. Aa, düşme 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 düşme. Neyse son saniye güzel S C geldi. Bakalım bir oynayalım. Abi evet iyice saldılar. Şu an gelip gelip ölüyorlar artık. İş şeye döndü. Yapacak da bir şey yok. Ya zaten belliydi bir yerden sonra kopacakları. Biz geç bile kaldık. Yani çok agresif oynamadık. Yani böyle hızlı hızlı bitirelim moduna girmedik. Riske girmedik abi. Rahat oynadık. Fena değil takımımız. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Gemimizi almış olduk. Neyse bundan sonra slota gideceğim. Tekrar oraları göstermenin gereği yok. Devam edelim bakalım. Evet şöyle şimdi kayıtlara baktım. Bir tane sıkıntı varmış. Onu da göstereceğim şimdi. Öncelikle pazar kurmuştuk. En son ne var ne yok hepsini pazara koymuştum. Bayağı güzel bir para gelmiş buradan. Şimdi bu paralar ne satılmış? Bir tek Blue Gem satılmış. Problem yok abi, onu da satarız. Şimdi iki yüz elliden paramız oldu. Bu arada fark ettiniz bilmiyorum. Elimde Rock Breaker, Rock Breaker diyorum. Ee, Fireguard Armor Rep dört oldu. Ee, arada dayanamadım. Onun kaydını almıştım. Fakat kayıtla ilgili bir problem varmış. Herhalde gözükmüyor maalesef. Göremedim. Kurtarma şansım da yok. O yüzden e, böyle devam edeceğiz. Şimdi bir Avalon'a geçelim. Avalon'da ne yapacağım abi? Hem ufak tefek bir pazar kuracağım. Hem de kendime böyle takıları artık yavaş yavaş geçelim moduna soktum. Ne alabiliriz diye bakacağım elimize. Şimdi şöyle bir merak ettiğim bir şey var. Bir Fireguard Armor'a bir bakalım. Artı altısını nasıl yapabiliriz? altı yüz kırk iken gerçi bunun artı altısını almak istemiyorum abi. Ben çünkü artı altıyı almış olsam artı yediye deneyeceğim, kendim biliyorum. Black Breaker'a bakalım. Böyle rep üç falan var mı? Yok. üç yüz elli M artı yedisi. Bu da çok makul değil. Bunu alacağım ama Fireguard artı yedi almaya odaklanırım direkt. Zaten artı altı var. Çok çok ekstra fark etmeyecek sol elimizde olduğu için. Zaten genelde çok kullanmıyoruz. Sadece farm atarken kullanıyoruz. Abi ne yapalım şu anda bilmiyorum ya. Bu parayla ne alabiliriz? Nasıl değerlendirebiliriz? Açıkçası benim çok büyük ihtiyaç olarak gördüğüm bir şey var. Ee, coverage pendant almak istiyorum ama artı bir almak istiyorum. Artı sıfırı çok bir anlamı yok. Zaten old taktığınızda aynı etkiyi alıyorsunuz. Artı bir hatta artı ikiye çıkarmak istiyorum onu da. Şöyle ufaktan pazarlara bir bakalım. Ee, ne alabiliriz? Belki görünce önümüze çarpar. Hadi bir tık şey yapalım ya. Bir e, coverage pendant'a bir bakalım bakalım ne kadarmış. Şöyle. Nerede, ne kadar? En ucuz yüz elli M mi? Abi çok uygun değil mi ya yüz elli M?
Bunun artı biri yedi buçuk G B. üç tanesi ne yapıyor? dört yüz elli M yapıyor. Ne kadar basma parası veriyorduk? Sanırım üç yüz M miydi artı bire basmaya? Tam hiç artı bire basmadım bu serverda ama sanırım bir arkadaşım videosunu görmüştüm. üç, üç yüz M veriyordu şey için. Coverage Earring için. Hepsi aynı mı yoksa farklı mı bilmiyorum. Neyse kendimiz test edelim. Hayırlı uğurlu olsun. İlk, e, old olmayan takımımızı almış olduk. Şöyle bunu buraya koyalım. Zaten olduğunda satarız. Evet, M S'lerime falan girdim. Şöyle old takılar çıktı. Şimdi bu M S'leri her seferinde koymuyorum. Çünkü yani drop gösteriyoruz. Çok ekstra bir şey yok biliyorsunuz zaten. Şöyle pazara gidelim. Ee, pazarda bir şeyleri kuracağım. Bakalım neler yapılıyor. Şöyle birinci hemen Channel bire geçtim. Ya bildiğiniz gibi Blood Dagger'larımız her gün birikiyor. Paramızı harcıyoruz, hemen yenisi geliyor falan derken abi farm atmak çok önemli ya. Burada boş kaldıkça da hani ne slotu olursa olsun, hele ki şu an bu serverla birleştikten sonraki piyasada e, şey sistemlerin de değerleri düştüğü için kastığınız her yer hemen hemen sizi kurtarıyor. Bakın şöyle altı yüz on yedi K, bunları altı yüz elli K'dan mı koymuştum ben? Sanırım altı yüz elli K'dan koymuştum pazara. Abi altı yüz elli K'dan gidiyor Blood Dagger'lar. Yani oyun kalabalıklaştıkça şöyle altı yüz altmış altıdan koyalım. Oyun kalabalıklaştıkça bu tarz yakmalık meziyetindeki itemler inanılmaz para ediyor. Bu arada artı sekizler de beş G B'ye çıkmış. Tercih de ediliyor bu, onu söyleyeyim. O yüzden de birazcık böyle yükseldi. Hem yakmalık olarak çok alternatif bir item. Yani sekiz yakmalı dokuz yapsan on yapsan ne fark edecek? Bunu en azından yanlışlıkla bastığında ufak bir kar ediyorsun. O yüzden bence gayet makul bir item. Şöyle burada pazarımızı kurduk. Bayağı bir geliştik bu bölüm. İyi de ilerledik. İnşallah daha daha da iyi yerlere geleceğiz. Yalnız şu Fireguard hamuru beni çok korkutuyor. Açıkçası bunu denemek istemiyorum. E, muhtemelen kuzenimi arayacağım. Diyeceğim ki abi benim item kilit şifremi değiştir, ben bunu denemeyeyim. <laughs> Çünkü bu item bize uzun uzun bir süre götürecek bir item. Hani beş olması iyi olur mu? Elbette olur ama gerek var mı? Bence şu an için gerek yok. Bence şu an için takılarımızı artı bir yapmaya falan odaklanmak daha makul geliyor. Bir de şu yüzüklerimi e, biliyorsunuz biri Lightning biri Glacier. Arasında biraz makas var ama açıkçası yüzüklerimin şey dediler bana. Fire olduğu zaman elindeki silah da fire olduğu için bayağı bir etkisi artıyor. O yüzden bir sonraki bölüm inşallah bunları satıp e, Fire yüzük almaya çalışacağım. Tabii üzerine birer buçuk G B falan eklemem gerekiyor sanırım. Yani bir üç G B illaki kasarız. O üç G B ile de yüzüklerimizi Fire yaparız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Ben Harpy Slot'una gidiyorum. Devam ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.
Okay, let's do this thing.